Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da Division Rivals'ta bir karşı atak maçı yapacağız. Önce takımıma bakalım. İşte takımım. Burada da yedeklerim var. O zaman maça hemen girelim. Rakip bulundu şimdi. Burada da fırsatlarımız gözüküyor. Tüm fırsatlarımız rakibimizle aynı. Burada kadroları gösteriyor. üç, iki, bir. Şimdi başladı. Arkadaşlar şu anda bir bir. iki iki şu an. üç üç. Hiç top kaybımız yok ama rakip bir top kaybı yaşadı ama yine farkı kapattı. beş dört. Şimdi altı dört öndeyiz arkadaşlar. Şimdi altı beş öndeyiz. yedi altı. sekiz altı. dokuz yedi öndeyiz hala. ona yedi öndeyiz arkadaşlar. ona sekiz. Son on saniyeye girdik. on bire dokuz öndeyiz. Bir fırsat kaptık. on ikiye dokuz maç bitti arkadaşlar. Maçı kazandık. Ve bir tane görev de tamamladık arkadaşlar. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.